Şu an Temenni Tepesi'nin hemen girişindeyim. Biraz nefes nefese kaldım çünkü çok dik bir yokuştan çıkmanız gerekiyor. Ama mesafe çok uzun değil. Navigasyonla geldiğiniz son noktada navigasyon uyarı veriyor zaten aracınızı park edip yürümeniz gerekiyor diye. Oradan bir beş dakikacık yürüyorsunuz. Çok değil ama yokuş çok dik. O yüzden biraz yorucu olabiliyor. Ee, gelirken sağda solda dört beş tane kadar hediyelik eşya dükkanları var. Oldukça ucuza yapılmış, e, buranın sembolleri olan peri bacalarından hediyelik eşyalar satılıyor. Almak isterseniz şimdi içeri girmeden önce çıktığım yokuşu görülebildiği kadarıyla ve tepenin girişini göstermek istiyorum. Hemen bu karşıda gördüğünüz yokuşu çıktım. Yalnız e, sağ taraftan aslında yol devam ediyor. Burası görünebildiği kadarını size gösteriyorum. Karşıda da şahane bir manzara var. Kameramı sola doğru çeviriyorum. Güneşten dolayı çok net görünmüyor. Şöyle yaklaşacağım. Evet. Burası Temenni Tepesi'nin girişi. Birazdan etrafı size detaylıca anlatacağım. Önce şöyle kısaca bir göstermek istiyorum. Ürgüp'ün tam merkezinde yer alan bu tepeden tüm Ürgüp ayaklarınızın altında bir şekilde görebilirsiniz. Ayrıca Ürgüp'ün her noktasından da bu tepeyi görmeniz mümkün. Kameramı biraz daha yaklaştıracağım. Kafeler, restoranlar, tam merkezde yer alan e, otogar. Şu an tepenin tek bir noktasındayım. Tepenin etrafını dönersek aslında tüm Ürgüp'ü görmek mümkün. Tepede yer alan kafede oturarak bir şeyler yiyip içebilir, manzaranın tadını çıkarabilirsiniz. Biraz daha sola doğru yürüyorum. Giriş kısmı aslında burası. Karşıda muhteşem kayadan oyulmuş mağaraları görmeniz mümkün.
Bu tepe etrafındaki e, kayadan oyma yerler de aslında otele çevrilmiş. Hatta burada e, eskiden tepeye çıkmak için kullanılan seksen yüz metre uzunluğunda kayalardan oyularak yapılmış bir tünelden geçiliyordu. E, burayı sorduğum zaman şu an buranın bir otelin içinde olduğunu ve otelin kullanımına ait olduğunu söylediler. Aslında görmek çok isterdim, yalnız şu an otel kapalıymış. Tepenin tam ortasında bulunan bir kümbet var. Bu kümbetin etrafını hatta şu an e, buradaki kafe kullanıyor. Burası bin sekiz yüz elli beş yılında aslen Ürgüplü olmayan saraydan sürülünce develere yükletip sekiz yüz on yedi cilt eserle bölgeye gelen Tahsin Ağa tarafından yapılmış. Burası Tahsin Ağa Kütüphanesi olarak uzun yıllar kullanılmış. bin dokuz yüz on dört yılında Eğitim Bakanlığı'na bağlanmış. bin dokuz yüz elli iki yılında ise ilçe merkezindeki yeni bir binaya taşınmıştır. Bu taşınan yere de Eşekli Kütüphanesi deniyor halk arasında, ancak asıl adı Mustafa Güzelöz Kütüphanesi'dir. Burası Anadolu'nun bilinen en eski kütüphanelerinden biridir. Şu ansa burası Ürgüp'ün eski resimlerinin paylaşıldığı bir galeri şeklinde kullanılmakta. Tepenin diğer bir ucunda yine zirve noktasında bir türbe var. Karşıda gördüğünüz bu türbeye e, dilek dilenip bez bağlanıyor olmasından dolayı bu tepe Temenni Tepesi adını almıştır. Hatta Sümerce metinlerinde de e, bu tepe için dua edilen kutsal yer, kurban kesme alanı olarak da geçmektedir. E, hala bu türbe içinde <laughs> bez bağlanarak dilek tutuluyor mu bilmiyorum ama eğer giriş varsa şimdi gidip bakmak istiyorum. Kılıç Arslan Gazi Türbesi'nin girişi burası. Bakalım içeriye girebilecek miyiz? Hmm. <laughs> Hayır, sadece bu kadar. Her yer kapı duvar. Evet.
İçeride türbeyi görüyorsunuz. Ee, ben daha geniş bir gezme alanı var zannettim. Burada çok fazla konuşmak istemiyorum. Hemen çıkıyorum. <laughs> Yani türbenin herhalde girişine bir yere bez bağlanıyordu. Demek ki bu gelenek şu an devam etmiyor. Şöyle etrafına bakmak istiyorum. Türbenin tam e, üst örtüsünün bulunduğu yerde bu şekilde bir görüntü var. Temennitepesi hakkında kısaca bilgi verdikten sonra videomu bitirmeden önce bahsetmek istediğim bir şey var. Ben buraya gelmeden önce burada yaşayan biriyle konuştuğum zaman bana Temenni Tepesi'nde çok fazla bir şey yok, sadece türbe var, çok fazla zaman kaybetme, orada ne yapacaksın gibi şeyler söyledi. Yalnız ben buraya geldikten sonra da öncesinde de şunu düşünüyorum. Bu tarz yerleri gezip görmek bize o bölgenin coğrafyasını, tarihini, sosyal yapısını, kültürünü, hatta eğitimini göstermekte ve insana pek çok şey katmakta. O yüzden siz muhakkak gelip görmelisiniz.